Aşağıda D N A molekülünün yapısındaki guanin nükleotidinin yapı taşları gösterilmiştir. Buna göre X, Y ve Z yapı taşları ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir nükleotitte azotlu organik baz ve beş karbonlu şeker arasında glikozit bağı, beş karbonlu şekerle fosfat arasında da ester bağı vardır. Dolayısıyla X ve Y arasında glikozit bağı ile bağlanır ifadesi doğru, Y ve Z ester bağı ile bağlanır ifadesi de doğru oluyor. D N A ve R N A'da X her zaman aynı yapıdadır. X guanin nükleotidini e, ifade ettiği için her zaman aynı yapıdadır. D N A ya da R N A'da olması farklılık göstermesine neden olmaz. Y riboz veya deoksiriboz şekeri olabilir denilmiş. Soruda D N A molekülü dediği için Y'nin riboz şekeri olma ihtimali yoktur. Z diğer tüm nükleotitlerin yapısında bulunur denilmiş. Fosfat tüm nükleotitlerin yapısında bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Hücre zarından madde geçişleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Plazmolize uğramış bir hücre hipotonik ortama konulursa deplazmoliz görülür. E, hücre plazmolize uğradıktan sonra, yani su kaybettikten sonra tekrardan yoğunluğu az bir ortama konulduğunda, yani hipotonik bir ortama konulduğunda hücre su alarak şişmeye başlayabilir. Bu da deplazmoliz halidir. Dolayısıyla bu ifade doğru oluyor. Hiper, hipertonik ortama konan bir hücre su kaybeder ve büzülür. Ortam yoğunluğu fazla olduğu için, yani hipertonik olduğu için hücre su kaybedip büzülecektir ifadesi doğrudur. İzotonik ortama konan bir hücreye su giriş çıkışı olmaz ifadesi yanlış. E, su giriş çıkışı sürekli olarak devam eder. Bu devam etme e, sürecinde de e, herhangi bir e, şişme ya da büzülme durumu söz konusu olmaz hücrede, dengede kalırlar. Hipotonik ortamda kalan bir hayvan hücresinde hemoliz görülebilir. Ortamın yoğunluğu e, az yoğun olduğu için sürekli olarak hayvan hücresinin içerisine su girişi olabilir ve su girişi olmasına bağlı olarak da çeper gibi koruyucu bir yapı olmadığı için e, hayvan hücresinin hemoliz olması söz konusu olabilir. İzotonik glikoz e, çözeltisine konulan bir hücre glikozu aktif taşıma ile alabilir. Eğer hücre için gerekliyse aktif taşıma gözlemlenerek, enerji harcanarak e, glikozun hücre içerisine alınması söz konusu olabilecektir. Doğru yanıtımız C seçeneği olur.
Taksonomistler tarafından yapılan araştırmalar sonucu X canlısının protista aleminde olduğu tespit edilmiştir. Buna göre X canlısına ait öncüldeki özelliklerden hangileri onun protista aleminde olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Birinci öncülde hem ototrof hem heterotrof olması denilmiş. Bu özellik e, Öglena'ya ait bir özelliktir ve Öglena da protista aleminde yer almaktadır. Dolayısıyla bunu kanıt olarak gösterebiliriz. Konjugasyonla çeşitliliği sağlaması, e, Paramecium da konjugasyon gerçekleştirir ancak bakteriler de konjugasyon gerçekleştirebileceği için e, protista aleminde olduğuna dair kesin kanıt sağlamayacaktır bize. Tek hücreli ökaryot bir yapıya sahip olması, tek hücreli mantarlarda bulunabilir ökaryot yapıya sahip olan. Dolayısıyla bunu kanıt olarak alamayız. Yanıtımız yalnız bir olur. Azot döngüsünde yer alan öncüldeki basamakların hangilerinde sadece prokaryot canlılar görev alır? Birinci öncülde amonyak ve amonyum oluşumu denilmiş. Amonyak ve amonyum oluşumu e, organik maddelerin ayrıştırılması e, işlemidir. E, yani saprotrof canlılar görev alırlar. E, çoğunlukla saprotrof bakteriler görev almakla beraber tamamı bakteriler tarafından gerçekleştirilmez. Dolayısıyla sadece prokaryot canlılar görev alır ifadesi bu öncülümüz için yanlıştır. İkinci öncül nitrit oluşumu. Nitrit oluşumu e, nitrit bakterileri tarafından gerçekleştirilir. Dolayısıyla bakteri oldukları için prokaryotturlar. Nitrat oluşumu da yine nitrat bakterileri tarafından gerçekleştirilir. E, bu süreçte de prokaryot canlılar görev alır deriz. Doğru yanıtımız iki ve üç oluyor. Hücre bölünmelerinde meydana gelen bazı olaylar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tabloda verilen numaralandırılmış bilgilerden hangileri yanlıştır? Replikasyon, mitoz ve mayoz bölünmenin başlangıcında gerçekleşir. Ancak e, mayoz birden mayoz ikiye geçiş sırasında replikasyon olayı tekrar görülmediği için üçte verilen artı ifadesi yanlıştır, eksi olmalıydı. Tetrat, sinapsis ve crossing over olayları yalnız mayoz bir profazda görülür. E, bu, bu satırımız doğru verilmiş. Homolog kromozom ayrılması e, yalnız e, mayoz bir bölünmede gerçekleşecektir. Mitoz ve mayoz ikide gözlemlenmez. Kromatit ayrılması mitozda gözlemlenir. Mayoz birde homolog kromozomlar var. Burada mayoz ikide de e, kromatit ayrılması gözlemlenmeliydi. Yani artı olmalıydı. Dolayısıyla on ikide yanlış verilmiş. Sentromer bölünmesi de mitozda gerçekleşir. Mayoz ikide gerçekleşir. Ancak mayoz birde gerçekleşmez. Bu nedenle bu da yanlış. Doğru seçeneğimiz üç, on iki ve on dördün beraber verildiği D seçeneği olmakta.
Aşağıdaki soy ağacında bir özelliğin bir ailedeki kalıtımı verilmiştir. Buna göre bu özelliğin kalıtımı ile ilgili öncüldeki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncülde Y kromozomuna bağlı baskın bir alel ile kalıtılıyor olabilir denilmiş. Y kromozomuna e, bağlı olsaydı özellik yalnızca erkeklerde görülürdü. Ancak kadınlarda da bu özellik görüldüğüne göre Y kromozomuna bağlı kalıtım gösteriyor olamaz. İkinci öncülde otozomal baskın olarak kalıtılıyor olabilir denilmiş. Bu doğrudur. Özellik hem erkek hem de kadınlarda görülüyor ve bazı bireylerin çocuklarında da gözlemleniyor. Otozomal baskın bir kalıtımla soy ağacını doğruluyor. X kromozomuna bağlı çekinik bir alel ile kalıtılıyor olabilir denilmiş. Bu da doğru olabilir. Kadınlarda bu özelliğin görülmesi iki çekinik e, alel taşımaları durumunda mümkün. Erkeklerde ise tek bir çekinik alel olduğunda e, ortaya çıkması yeterli. Bu da soy ağacında doğrulanabiliyor. Dördüncü öncülde otozomal çekinik olarak kalıtılıyor olabilir denilmiş. Bu da doğru olabilir. Eğer özellik çekinikse e, özelliği taşıyan bireyler homozigot çekinik olduğunda bu hastalık görülür. E, bu soy ağacındaki durumda e, yine bunu doğrular niteliktedir. Doğru cevabımız iki, üç ve dört olmaktadır.